Kamera niye açık gelmedi lan? Bu sefer merhabayla girmeyeceğim. Dur. Hepinize cümleten selamın aleyküm arkadaşlar. Bugün Five Nights at Freddy 4 oynayacağız arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Kamerayı hemen kapatıyoruz. New game. Yes. Arkadaşlar sabah tekim. Ya buraları ben geçip geliyorum arkadaşlar. Ya da bununla kamerayı açacağım arkadaşlar. Bir şey olmaz herhalde. Sizin de şeylerinize göre olacak yani. Ama kamerayı kapatması beni biraz gıcık ediyor. Ben şöyle şöyle yaparım yani. Biraz kapatır ama yapacak bir şey yok. Ya abicim hadi ya üf. Yok arkadaşlar kapatıyor. Telefon ters döndü. <coughs> Şimdi kamera ters oldu. Arkadaşlar selam. Ne oluyor? Arkadaşlar vallahi ne yapayım? Kala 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 kala. Tık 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 tık. Tomorrow is another day. Dın don kot kot kot. Gece bir. Ne diyorsun? Hiç oynamadım lan hayatımda. Hayatımda bir kere oynamıştım ben. Tamam arkadaşlar ben böyle oynarım. Arkamızdan da şey çıkıyor. Önümüzden de her yerden bir şey geliyor ya. Allah'ım inşallah yenmem. Allah'ım sen ben koru ya Rabbim. Bakalım arkamıza. Arkadan hemen geliyor arkadaşlar. Şuraya da bakalım. Buradan da Foxy geliyor. Çıkmaz inşallah. Oyunun sesi biraz açık ha, haberiniz olsun. Kıstım. Arkamızda Freddy var. İnşallah yatarak bitirir. Dur. Saati siz de görün tabi. Şöyle olur. Gidelim.
Çok korkuyorum lan. İlk gece inşallah hemen bitiririz. Hiçbir canavar gelmedi. Buraya gideceğim. Ay, arkadaşlar çok tiksiniyorum. Şuraya git. Oh. Arkadaşlar herhalde ilk geceyi yatarak bitiririz diye düşünüyorum. Dedim Allah, çok korkuyorum arkadaşlar. Kombi ne oluyor? <coughs> Ay korkuyorum. Önümüzden bir şey hareket ederse biz bittik arkadaş. Allah'ım. Sana geliyorum ya Rabbi. Sana geliyorum. Ulan çok korkuyorum. Çok tiksin. Flapper'da da böyle demiştim ama elektrik gitmiyordu, onda da kapıları kapattım, yattım hemen. Bir şey gördüm sanki. Evet tamam, yokmuş. Arkadaşlar gördüyseniz yorumlara yazın. Vallahi orada bir şey gördüm ama tam anlayamadım. Oh tamam. Sıkıntı yok. Bu geceyi yatırarak bitirdik. Ay. Oh. Tamam. Arkamıza da bakalım. Arkadaşlar bir sesler geliyor sanki. Oh. İlk geceden hızlı değiller. Arkamıza bakalım. Bak. Flash Trap'te oynayacağız. İnşallah gelmez. Arkadaşlar yatarak bitirelim lütfen. Kesin. Çok tiksindim çok. Önümüze de bakalım ya, oraya da kontrol edelim.
Allah'ım. Hay. Oh. Arkadaşlar çok korkuyorum. Bismillah. Çüş ya. Bismillah. Biliyordum böyle olacak. Biliyordum böyle olacak. Ulan altıma sıçtı. Allah. Altıma ettim. Ya oğlum o neydi ya? Bana böyle gelmeyin işte. Ekstraya girelim. Options değil, ekstra. Ekstraya girelim bakalım. Burada bir şeyler var mı ben bilmiyorum. Aa. Ne oluyor? Lan ne oluyor? Trendürlemek. Tamam. Foxy'nin yapılışı. Fredbear'ın yapılışı. Bizi bu şerefsiziydi işte. Telefon niye titriyor? Sesi duyun bak. Kötü. Tamam. Sesler biliyoruz. Aa, flash trap. Nightmare. Just Challenge. Ama ne ya. Arkadaşlar çok korkunç ya. Oynamak istemiyorum. Kaç dakika olmuş? 9. Arkadaşlar videoyu burada bitirmem lazım. Çünkü çok korkunç, oynayamadım. Yani gördünüz. Ah kolum ağrı girdi ya. Gördünüz arkadaşlar. Allah yukarıda.
Hep neyse. Arkadaşlar yarın veya öbürsü gün çok iyi videolar gelecek. Granny'e yeni mod eklenmiş. O yeni modu oynayacağım arkadaşlar. Nightmare modu ama çok şey. Bir tane mod adını unuttum da. Kabus modu. Çok kötü şey. Çok kötü mod. Çok korkunç. O videoyu da çektim. Yarın yayında olacak. Şuradan videoyu beğenmeyi, yukarıdan abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Dur. Kamerayı büyüteyim ben, niye böyle? Dur lan dur. Videoyu beğenmeyi, aşağıdan like atmayı ve bildirimleri açmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz. Bak 12 abonede takılı kaldık. Abone olun. Bildirimleri açın. Like atın, bir şeyler yapın. Nom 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 nom. O zaman. Oğlum bu niye gelmiyor buraya? Gelsene yavrum. Ana gelmeyeceği tutuyor. Aa, neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Kapanma. Bay bay. Parmağımla kapatacağım. Kapanmıyor. Arkadaşlar dijital şey tepki videosu da çektim. O da gelir. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.